Arkadaşlar merhaba. Bugün TikTok izleyeceğiz. Burada bunu Süper Rare Gaming'den yapıyorum. Gerçekten iyi bir TikTokçu bu da. TikTok değil de hikaye bu. Brawl Stars'ın hikayesi. Hikaye çıkıyor böyle. TikTok demeyelim biz buna, hikaye diyelim. Bu ne? Reklam yapma. <laughs> Reklam. Görev serisi geliyor dedim bu arada. Harbi geliyor. Bir adet Bogo. Aa! Şunu geri alalım. Bir adet Boko. Diyor ki bana yük ver lan piç herif. Buyurun efendim, yükler sizindir. Tamam, akıllıdır lan. De diyor. Ben gidiyorum diyor. Çalış lan pis köpek diyor. Bu yükleri de alın diyor. Almayacağım lan diyor. Buyurun geçin diyor. Biz de bu arada hikaye çekeceğiz dostlar. İşleri iyi diyor. Oo, çok iyi oynuyorlar yalnız. Manitasının yanına geldi. Oha, Ems. Garıya kaçtı, garıya kaçtı. Aa, Piper'ı dışladılar.
The next day.
Ems diyor hangi tane güçlü olandan geçeceğim diyor. Aa, süper fan Ems diyor. Ama Albayraklar harbi iyi yapıyor işini. Alın yükleriniz diyor. Bu arada o emoji bende de var. Pokon ağlama emojisi. Piper nerede diyor. Ems nerede lan diyor.
Ne oluyor anlamadım ki abi. Anlayan var mı? Bir Piper bir Emz. Emz'e kaç, Emz daha yakışıklı.
6 months later.
Skin'i. Rosa Bo. Anlamıyorum abi nasıl. Anlamıyorum yani ne oldu anlamıyorum. Ah, saldırıya uğradılar. Saldırıya uğradılar. O emoji bende de var abi, yavşama hemen. 5 tane kromatik var. 2 tane, 3 tane de ender. 5'i de
6 months later.
Skin'e My Night. Mr. P Poco'nun yanına geldi. Adamlarını almış. Sen ne diyor lan? Çalışma teklif ediyor herhalde. Yuzuko Bey. Cine geldi. Nerede lan o Emz diyor.
You made a big mistake.
Oha, herkes Poco'yu dışlıyor. Aha, Emz'i buldu.
You are so bad. Oh my god. I'm like feeling so attacked right now.
Piper'a kaç, vazgeçtim.
Obstruction.
Neden Poco'yu dışlıyorsunuz ya? Abi Poco güçlü ya. Herkes az vuruyor diyor da güçlü Poco. Hasar yemiyorlar lan. Aha Bo geldi. Ölmüştü lan bu. Yuzuko ya. Lan ne oluyor?
Like at kanka, like at. Poco ve Piper bir şey yazıyordu orada. Poco ve Piper. Piper Brock'u kurtaracakmış. Let's get scrapping. I am one. Let's get scrapping. Yenersiniz aslanlar. Let's use go. Adam adam gibi adam. Heh. Brock onlara yol gösterdi. Alın yükler sizin dedi. Colt da geldi. Ay Emzi de ölecekler. Piper'la Poco Emzi de ölecekler. Kaç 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 kaç. Kaç tane bul var lan orada? Aa, Mr. P. Mr. P de onlar. Oha, kaç tane adamın var? Yemin ederim Poco'lar yener abi. Bu arada senaristçi Poco çok iyi olmuş. Ne oldu? Anlamıyorum abi ya.
6 months later.
Ama yaptığınız adalet mi? Öldür lan Emzi. İyi ettim moruk. Bitti mi? İki bölüm, ikinci bölüm, ikinci bölüm, ikinci bölüm. İkinci bölüm, ikinci bölüm. İkinci bölüm yok. Neyse arkadaşlar, videoda bu kadardı. Sonraki videoda bay bay.